Yine bakıyorsun bir hoca görmüş, hacı görmüş, analar, atalar değil mi? Bizim Hacı Zeki'nin Afyon'daki Allah selam versin nenesi öyle dermiş. Dokunan bir yemek gelirmiş. Getir dermiş. Ya nene sen hastasın, yaşlısın, ne yiyorsun demiş. Li Îlâfî okurum, yerim evladım dermiş. Ondan sonra Allah Allah dedim ben de içimde. Hurafe herhalde koca karı şeyi dedim yani. Bir şey de demedim de ayıp olmasın diye. Ölmüş kadın. Sonra bir de kitapta şimdi baktım. Yemekten evvel li ilafi okuyan da diyor, zararı dokunmaz. Tabii ki li ilafi oku da zehir iç <laughs> demedik yani. Ama yani ben ara sıra, ben çok tembel bir adamım. Hemen yemeğe daldırırım <laughs> yani böyle. Bir li ilafi okuyamıyorum. İşte li ilafi okuma sesine var kitapta. Var. Çünkü ve âmenehu min havf, et'amehu min cu' açlıktan doyurdu, yedirdi ve âmenehu min havf, korkudan emin kıldı. Ayet bak. Yedirdi ama korkutmadı diyor. Bu <laughs> ayetten dolayı. Şimdi kitapta görmesem ya koca karı diyeceğiz. Ama sen işte Afyon'un koca karısı senin cübbelinden, takkelinden daha alim çıkıyor. Çünkü neden? Gelenek diyorsun, gelenekçilik diyorsun bizimkine. Sen koca karının itikadı bile, koca karının itikadı zaten. Koca karılar öyle saf ve temiz inanır, cenneti ahireti görür gibi. Koca karı deyince illa yaşlılık anlamında söylemiyoruz. Aynı beyin ve benim annem çok yaşlanmadı rahmetullahi aleyha. Ama o itikatta, yani temiz itikat.